kahveler de geldi. Kızım sen de paraladın kendini. Otur dinlen biraz. İyiyim ben iyiyim Şengül teyzeciğim. Zaten haydına yapmadım kahveyi. Bana da bir fal bakarsın diye yaptım. Yo fal falan bakmam yeminliyim. Ya kime sorsam yeminli. Ben geleceği nasıl öğreneceğim? Baksana şu halime. İş yok, güç yok, sevgili yok. Sap gibi kaldım ortada. Deli kızım benim. Sen böyle fıkır fıkır olduktan sonra ortada kalmasın Hiç merak etme. Allah Allah kim bu şimdi? Ben bakayım mı? Yok sen otur yavru ben bakarım. Merhaba. Sen burada. Tanrı misafirini buyur etmek yok mu Şengül? Tabi geç içeri. Akşama gelirsin yemeği beraber yeriz Pınar'cığım. Hadi görüşürüz kızım. Hoşça kal Şengül teyzeciğim. Size de iyi günler. İyi günler ya. Neden geldin hayriye? Nasıl olduğunu merak ettim. Acı haberi duyunca çok sarsılmıştın aklım sende kaldı. İstanbul'a gelmişken de gelip uğrayayım göreyim dedim. Ya inan başka bir niyetim yok. İyiyim. Ben. Ne kadar iyi olunabilirse tabi. Sorduğun için sağ ol. Ama bu konuda konuşacak fazla bir şeyim yok. Takdiri ilahi her şey. Neyse ben sana kahve yapıp geleyim konuşuruz. Sen keyfine bak. Sağ olasın. olamiz yuksanim qizi rayhon